Charm video mu atmış? Neyle alakalı? Charmquell. Ayyıldız Tim mi?
Ayyıldız Tim'i nasıl biliyorsunuz? Vatanı savunan ve gerçekleri gün yüzüne çıkartan bir hacker grubu. Ayağınıza taş değmesin aslanlar. Peki ya bugün size bunun tam tersini anlatsaydım? 400 bin kişiden oluştuğu iddia edilen bu hacker grubunun bilgisayar kullanmayı bilmeyen Mehmet Telli adındaki bir adam tarafından yaratıldığını ve hepinizin büyük bir pazarlama projesine kurban gittiğini söyleseydim bana ne derdiniz?
Onlar da mı FETÖ'cü?
Türkiye dün kendini bir anda sanal bir savaşın içinde buldu.
Son bir haftadır Avrupa'nın 23 tane başbakanlığını biz Avrupa'yı tamamen ele geçirdik.
Bir arkadaşıma rica ettim. O da bırakmıştı. Dünyanın en büyük hackerlarından bir tanesi. Dedim ki ya Türk. Sana ihtiyacımız var. Ondan sonra dedi ben yapmam abicim dedi.
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. Charmquell. Hazır intromuzda Orta Çağ varken size özellikle sizi zaferlere götürecek güçlü bir komutan olarak şehirleri fethed. 2000'li senelerde internetin yeni yeni gelişmesiyle birlikte sosyal medyaların açılması, uygulamalar, bankalar, çalınabilecek dijital paralar ve kişisel bilgilerin de bu ağlara yüklenmesiyle yeni bir iş türü ortaya çıkmaya başlamıştı. Hackerlık.
NCIS ya.
Ve o dönemlerde yasalar henüz tam oturmamıştı.
Hacker'ın da Müslümanı hiç çekilmiyor.
Korsanlar cirit atıyordu. İnternetin ne olduğu kestirilemediğinden bu yeni meslek türü halk arasında dilden dile dolaşıyor ve havalı bir iş olarak görünüyordu. Kızlar Facebook çalabiliyor musun diye sorardı, şunu hackleyebiliyor musun diye sorardı ve işte böylece meraklıları doğdu. İşte o dönemlerde Cyber Warrior adındaki bir hack forumu aşırı ünlenmişti. Ucundan bile ilginiz varsa yolunuz mutlaka buraya düşüyordu.
Cyber Warrior.
Aynı Ay Yıldız'ın ileride sahibi olacak kişiler ve Türkiye'de ismini duyduğunuz diğer hack forumları gibi. Herkes tek bir noktadan çıkmıştı.
Cyber Warrior Team bünyesindeki akıncılar Mısır devlet sitelerine saldırılarda bulundu. Mısır Sağlık Bakanlığı, Tarım Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı gibi birçok devlet sitesini hackledi.
Size beyler mesele patlatabilen var mı?
Cyber Warrior'da sıradan bir üye olarak
Konumunuzu öğrenmek istiyorum.
başlayan Mehmet Telli'nin hayali hep bir hacker olmaktı. Ama bilgisayar işlerinden pek de anlamıyordu.
Aga be.
Kendini kısa süre içerisinde teknik terimlerde ve ufak işlerde geliştirdi. Ama yine de uzman bir hacker değildi. Hatta tam olarak bir hacker bile değildi. Bir şekilde kendine ufak bir çevre yapmayı başardı. Ve bu forumda tanıştığı Hackerman ismindeki kişiyle birlikte ayyıldızteam.com'un ilk adımlarını attılar.
Hackerman.
Artık kendi hack forumları vardı. Tasarımları vesaire başka forumlardan arakladılar ve Cyber Warrior'dan üye çalmayı denediler. 3, 5, zamanla sayıları arttı ve yaptıkları internet propagandalarıyla birlikte isimlerini duyurdular. 1000, 10.000 ve 100 binlere ulaştılar.
Evet, 560 pornografi sitesi hacked. 17 PKK'lı hacklendi.
Geçen senelerde yaptıkları küresel saldırılarla haberlere konu oldular. Ülkemizin internet savunucusu imajına büründüler ve günümüzde de bu imajı sürdürmeye devam ediyorlar. Ta ki bu videoya kadar. Şimdi kuruluş dönemine yeniden gidiyoruz.
Baba baba baba.
Çünkü orada nasıl bir oyun döndüğünü size anlatmak zorundayım. Cyber Warrior'da sıradan bir üye olarak başlayan Mehmet Telli, hedefleri için forumda bilinen ve saygı duyulan biri
Abi foto ne? Volkan Demirel olmuş adam amına. Ya abi Fırat biraz şeyi abuse'luyor. Photoshop 2024'ün AI olayını biraz abuse'luyor. Ben canlı canlı şahitlik ettim de Discord'da.
haline gelmeliydi. Bunun için basit bir yol izledi. Kendini jittem.com adındaki kendi satın aldığı bir domainin admini olarak tanıtıyordu. Site içeriği Jandarma İstihbarat Teşkilatı'nın çok benzeriydi. Ve sitenin WHOIS verilerine baktığınızda domain kaynaklarında gerçek bir devlet yetkilisi görüyordunuz. Kandıracağı elemanların kendisini araştıracağını çok iyi bildiği için ev telefon numarası ve adres bilgisi olarak Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Ankara Yeni Mahalle Sokağı'nın hemen köşesindeki bir adresini vermişti. Ve sabit ev telefonunu başkanlık, genelkurmay gibi kurumların santrallerine yönlendirmişti. Böylece eğer bu adamı takip etmeyi denerseniz devlette çalışan gizli bir siber güvenlikçi olduğunu zannediyordunuz. Cyber Warrior'da bu şekilde ünlenen Mehmet Telli tüm bunlara rağmen hala bilgisayardan anlamayan birisiydi. Ve Mehmet Telli 2004 yılında bilgisayarıma Trojan ve Keylogger yedirmişler, bana yardımcı olur musun diyerek kendi bilgisayar kasasını Aras Kargo'yla Silivri İstanbul şubesine göndermişti.
Aga.
Ve işte bu hayatı boyunca yaptığı en büyük hata olacaktı. 2004 senesinde
<laughs> Ne?
Ayyıldız Tim'in o görkemli kurucusu bilgisayarından virüs temizleme işini bile yapamıyordu. Yolladığı bu bilgisayarı inceleyen Cyber Warrior'ın sahibi ise inanılmaz şeyler ortaya çıkardı.
Formatçıya göndermiş ama.
Bugün bu videoyu izlemenizi sağlayan şeyler. Bilgisayarı aldım. İnceleyip virüs ve trojenleri temizledim. D sürücüsünü incelediğimde Mehmet Telli'nin hayal aleminde gezen, Kurtlar Vadisi'ni fazla seyretmiş, istihbaratçılık oynayan, CIA, Mossad, MIT gibi istihbarat örgütlerinin logolarını toplamış, kendi kendine free hostlarda devlet adamıymış gibi siteler açan şizofren biri olduğunu anladım. Sanırım adının ve soyadının baş harflerinin Mehmet İsmail Telli yani MIT olması bunu çocukluk döneminde etkileyerek şizofren bir şey yaptı. Ardından D sürücüsünün yedeğini aldım.
Abi abi.
Bu diskteki bazı dataları yayınlıyorum. Nereden toplandığı belli olmayan bu belgelerin bazılarını kendi açtığı fake devlet sitelerinde yayınlamıştı. Ancak sonradan korkup kaldırmıştı. Cyber Warrior admini bunları elde ettikten sonra yazdığı bu yazısında her şeyi açığa dökmüştü. Ama durun, daha yeni başlıyoruz. Ayrıca 2005 yılında yazdığı D, yedek, Mehmet Telli, Ağlayan Mavi Gözler dosyasındaki
Bu dizinin bu ülkeye verdiği zarar nedir ya?
şiire dikkat ederseniz kendisine nasıl bir kişisel çıkar hedefi belirlediğini görebilirsiniz.
Ağlayan mavi gözler .doc mu?
Mehmet Telli ağlayamam.
Şiire dikkat ederseniz kendisine nasıl bir kişisel çıkar hedefi belirlediğini görebilirsiniz. Seneler ilerliyor. Çok mutluyum. 99 altın yılım. Her şey o kadar güzel ki, o kadar süper ki artık yükselmişim. Mesleğimin zirvesindeyim. Özel ofislerim var. Herkes emrimde. İsmim her kapıyı açıyor ve saygı görüyor. Telli'nin tek amacı yazdığı
Oğlum ne bu, manifest mi yapıyor adam? <laughs> Manifest King ya.
şiirde de belirttiği gibi kendi ismini duyurmak ve Ay
Bu nasıl şiir? Bu şiir mi?
Yıldız grubu altında kendi adamlarını devletin kritik siber güvenlik ile ilgili kurumlarına yerleştirecek bir yapılanma kurmaktır. Basit sosyal medya olta hacklerinin, tamamen sahte ve dizayn edilmiş yalandan hack eylemlerinin haberlere çıkmasının arkasında tam olarak bu var. Mehmet Telli, yani kendini Ayyıldız'ın kurucusu olarak tanıtan bu şahıs, internetin ilk dönemlerinde yalandan yarattığı bu hacker grubu ile kendine güzel bir network oluşturmayı başardı. Bu konuda Cyber Warrior'ın sahibinin yazdığı iddialar şu şekilde. Sözde vatansever bu hain yaklaşık 3 yıl önce Twitter hesaplarını hacklemeye yarayan hack dünyasında exploit dediğimiz bir açığı herkesin anlayacağı dilde deep web ortamında başka bir hacker'dan satın aldı. Telli bu açık ile yetkili hesapları hackliyor ve sanki iyilik meleğiymiş gibi hacklediği bu hesapları kurtarmış rolü yapıp yetkili isimlerin güvenini kazanıyordu. Böylece hep hayalini kurduğu devletin internet konusundaki derin abisi olma hayali gerçekleşmiş oldu.
Bruh.
Tüm olay aslında böyleydi. Amaç hem statü hem de paraydı. Tüm bunlar aslında sosyal medyada dönen büyük bir pazarlamanın parçasıydı. Mesela hacklediklerini iddia ettikleri Anonymous öyle bir
Derin abi. Derin abi yanlış da olabilir ya biraz.
oluşum ki resmiyette hiçbir web siteleri bulunmuyor. Ama Ayyıldız'ın reklamının yapılması için bir hikaye oluşturulması gerekliydi. Böylece farklı bir domain üzerinden sahte bir Anonymous profili yaratıldı. Bunu hacklediklerini ilan ettiler ve o dönemdeki bağlantılarla birlikte birkaç tane haber sitesine bu olayı yayınlattılar. Eğer böyle bir hack gerçekleşmiş olsaydı kesinlikle yabancı hack report sayfalarında ve haber kanallarında bunu duyardınız. Ama ne hikmetse hiçbir Türk kaynakta ve yabancı kaynakta bu hack ile ilgili tek bir veriye rastlamıyorsunuz. Mesela geçen hafta gündeme gelen İsrail'in hacklenmesi olayı da yine bir yalandan ibaret. Paylaştıkları veriler 2015 senesinde Rus bir hacker grubunun yaptığı saldırının verileriydi. Günümüzde bu olaylar patlayınca yine ekmek yemek isteyen Mehmet abim bu olayı piyasaya sürmüştü. Kısaca gördüğünüz veriler eskiydi. Ayyıldız o veri tabanını hiç eklemedi, hackleyemedi. Ki yine Mehmet Telli'nin bir programda çıkıp biz İsrail'in Iron Dome'unu hackledik falan gibi bir iddiası var. Ama mesela bunu
Iron Dome'u mu ekledin?
araştırırsanız herhangi bir kanıta ulaşamıyorsunuz. Yaptıklarına dair hiçbir detay yok. Hatta vatan millet o kadar umurlarında değildi ki 2011 senesinde Ayyıldız Tim sitenizi 400 bin kişilik siber orduyla kapatırız ve size hackleriz diyerek Türkiye'deki onlarca şirketten toplamda 5 milyon TL gasp etmişti.
Bu o dönemin parasıyla 3,5 milyon dolar ediyordu ve yapılan polis baskınıyla 6 hacker yakalandı. Operasyonda 4 azmettirici de gözaltına alındı. 13 dizüstü bilgisayar, 16 hard disk, 8 flash disk, 2 CD, 5 hafıza kartı, 10 sim kart, 1 tablet ve 8 cep telefonu ele geçirildi. Pentagon'u saatlerce kapattıkları, Yunanistan'ı hackledikleri haberleri yine aynı şekilde göz boyama. Bu pazarlama ekibinin yaptığı maksimum hacking bir sosyal medya hesabının çalınması oluyordu. Çünkü yapması en kolay hacklerden birisi buydu. Böylece her yaptıkları işte milliyetçilik pompaladılar ve yüz binlerce
Kimsenin hiçbir şey bilmediği yerde bir insan her şeyi bilebilir. Evet abi.
insanı yanlış bir hikayeye inandırdılar. Tabii ki burada bitmedi. Bunun bir pazarlama işi olduğunu söylemiştim ve bu başarılı bir pazarlamaydı. Öncelikle Mehmet abi bu iş için defalarca kitap çıkardı. Hack hikayeleri anlatıyor ve Ay
Türk'ün siber ordusu. Allah'ım sömürttürtmeyin artık şu milli duygularınızı, sikeceğim. Yeter. Ulan bir insan vatan millet Allah kitap diyorsa önce bir durun bir düşünün ya. Abi bu adam ne diyor ya, bir durun düşünün ya. Stokta yok bir de ya.
Yıldız'ı övüyordu. Çıkan bu kitaplar destek için 5500 TL'den satılıyordu. Ve işte bu Türkiye'nin dostu hack grubu öğrenci eğitimi adına 15.000 TL'den çıkan çok basit temelli eğitim setleri satıyordu.
He? Yok artık.
Ayrıca ünlülerin sosyal medya hesaplarını koruma, şirketlerin sitelerini güvenli hale getirme gibi işler için de farklı bir şirket üzerinden iş alıyorlardı. Mehmet abi bu işi o kadar iyi yaptı ki yıllar içerisinde kazandığı paralarla kendine villalar,
Hala satılıksa alıyorum.
arabalar satın aldı. Kısaca çok büyük bir hacker grubu sandığımız bu topluluk alayımızı ayakta uyuttu ve mükemmel bir iş planı ile milyonlar kazandılar.
Bunların hepsinin parayla dönen olaylardır. Para kesildiği zaman ideolojiyi falan atıyor artık.
Yürüyün be Ayyıldız Tim. Cebinize taş değmesin be. Helal olsun.
Fazla yok demedim oğlum. Fırat yayındayız Fırat.
Ha gördüm, yeni gördüm abla.
<laughs> Ne haber?
İzlemedin değil mi benim yeni videoyu?
İzledik yayında.
<laughs> İzlediniz mi?
Evet.
<laughs> Storylerime baktın mı sen benim?
Yok, ne olmuş?
Biz bir saattir Baso'yla onun muhabbetini ediyoruz ya. Sen Twitter'ına baktın mı Ayyıldız Tim'in?
Hayır. Ne olmuş?
Cevheri Güven'i falan kaynak gösterip bana şey demiş, tetikçi demiş.
Tetikçi mi?
Evet, evet.
Ayyıldız Tim'in Twitter'ı mı varmış amına koyayım ya?
<laughs> Ayyıldız Tim 209. <laughs>
Bize iftira kumpas kuranlar kim çıktı bakın mı?
Dijital devletten bahsedeceğim. Derin devletin yeni
Özelden de savcılığa verdiğini yazmış beni. Ben de şey yazdım.
Allah Allah.
formundan bahsedeceğim.
Abi Facebook çalabiliyor musun yazdım. Bir de şey yazdım. 5500 liralık kitaptan yollar mısın? Hazır benim adresi ve telefon numarasını panelden bulmuşken dedim adama.
Aga.
Ya ben videoyu yayınlamadan babama yazdı bu. Tamam mı? Ne yaz?
Nasıl?
Evet babama yazmış şey diye. Biz milli güvenlik, milli siber güvenlik ayyıldız tim falan oğlunuz hakkımızda iftira atacak.
İpne atacak da atmamış.
Aynen hakkımızda iftira atacak. Dava edeceğiz, videoyu yapmasın. Bak sen şimdi yani. <laughs> Ne yapacağımı bilmiyorsun ki abi.
Allah Allah.
Bir de videoda iftira yok. Ben adamın
Nereden öğrenmiş peki bunu?
sanatına laf etmedim. Numarasını mı babamın?
Hayır, baba numarası değil. Video paylaşacağım nereden öğrenmiş?
Duymuştur ya, paylaştım ben videodan önce.
Ha, okey.
Bak ben adamın sanatını okeyim, kitabına laf etmedim. Tamam mı? Helal olsun dedim. Para kazanmış, kaliteli iş dedim. Allah daha çok versin dedim. Adama iftira atmadım ki ben.
Evet.
Anlamadım aga yani.
Evet doğru.
Derin devlet nasıl geçmişte insanların hayatlarını
Sen şimdi derin devletçi misin?
Bakalım ne olacak görürüz.
mahvetmek için çeşitli tuzaklar kuruyorsa,
Ben aynen derin devlete çalışıyorum ablam.
derin dijital devletinde
Tetikçiyim abla ben.
O zaman biz bitmişiz amına koyayım.
Derinci.
günümüzde nasıl tuzaklar kurduğuna ilişkin
Tetikçiyim.
Derin devlet Blitzmain bir adam mı abi?
çok önemli bilgiler vereceğim.
Gerçekten. <laughs>
<laughs> Ve oynamıyoruz ha uzun zamandır.
Mesela geçmişte derin devletin kullandığı en
Evet.
Abla Cevheriye nereden geldi ya mevzu?
önemli yöntemlerden bir tanesi PKK itirafçılarını kullanmaktı. Onlara cinayet işlettirirdi, hedef aldıkları kişiler aleyhine deliller üretmekle ilgili onları kullanırdı.
Oğlum bu Phasmo ana menüde niye donuyor la? Ha geldi tamam.
Aa, o attığı yeni video, ben bunu görmedim.
Bugün
Şimdi gördüm.
Görmedin mi? İzliyoruz işte abi.
Bir dakika, bir dakika. Ne?
Başa alıyorum.
Bir dakika. <laughs> Cevheriye paylaşmış. Amına koyayım. Böyle bir şey olabilir mi?
31 dakika video bunu nasıl izleyeceğiz zaten?
verildiğinde inanılmaz kolay oluyor.
Oo.
Nasıl oluyor?
Bu ne ya?
Mesela Taylan Kulaçoğlu'nun hesabına giriyorlar.
Oğlum Cevheri tescilli kaçak FETÖ'cü değil mi? Ben yanlış mı biliyorum?
Ben de öyle biliyorum.
Oğlum ben bile öyle olduğunu biliyorum yani. <laughs> Ben bile biliyorsam bence herkes biliyordur.
Ve yorumlara da yazmışlar.
Adam beni FETÖ'cü tetikçisi diye yargılıyor ve FETÖ'cü mü paylaşıyor şimdi ben?
Şey gibi olmadım ya bu. Üç tane aynı Spider-Man birbirini gösteriyor.
<laughs>
Ben <laughs> Texture resolution mı? Half abi. What the fuck? Shadow resolution low. Very low.
Bu tek hücreli kim?
<laughs>
Bloom off.
İyi ya, Cevheri Güven paylaşmasını gümledim. Neyse bakalım ne olacak, görürüz.
Gerçekten. Gümletti. Ne oluyor kısa özet please.
Hemen arıyorum.
Abi ayyıldız Tim'le alakalı video çekti Fırat. Bunlar da babasını arayıp <laughs> iftira falan demiş. Sonra bu adamı paylaşarak, Cevheri Güven'i paylaşarak kendilerini aklamaya çalışıyorlar falan. Komedi dönüyor yani.
<laughs>
Kala kala ona mı kaldınız anlamadım.
Ya ben ikinci bir video atayım bence, siyah böyle kapağa şey diye, ayyıldız Team'den selamlar diye. Videoda taşak geçeyim böyle 10 dakika. <laughs>
Hacklendiniz aslanım.
Yarın yapacağım bunu.
Hacklendiniz.
Olay büyürse gerçekten yapacağım yarın akşam.
Yap yap.
Çok bomba olur çünkü.
Oo, eklemişler aa falan.
Oktay açmıyor ya.
Ya Oktay senin ben kafanız.
İlginç gerçekten. Sessizce nöbetteyiz. Tabii ya.
Sessizce nöbette.
Alıntılarda ne var? Yok mu? Gözükmüyor.
Ne bu?
Insta yorumlarını şey yaptılar bu arada.
Yemek.
Ne yaptılar?
Kapattı Insta yorumları kapalı Ayyıldız Tim'i şu anda.
Ya.
Hayır ya.
Story atmamış yeni eleman. Oha, takipçisi düşmüş bayağı.
E tabi. Ayyıldız Tim adına.
Oha, bayağı takipçisi düşmüş hem de.
Ne kadar düşmüş?
502 bindi galiba, 487 bin yanlış hatırlamıyorsam.
Oha!
<laughs> Millet çıkış yapmış amına koyayım.
Hiç takip etmedim abi.
Ama video bayağı video şeyden daha iyi açtı, öyle diyeyim. Sönmez'in şu an üstünde, bir de şeyin üstünde. Salih Reis'in de üstünde şu anda.
Oo.
Aynen, video direkt bir şu anda yani. Açabileceği en iyi şekilde açtı.
Oğlum Ay Yıldız Tim bayağı bu arada Ayyıldız Tim lore'u olanmış ya abi yani. Bence de iyi bir video olmuş yani.
Tabii.
Bak şöyle diyeyim, Salih Reis 160 bin düşün. Bu 210 bin şu an.
Helal. Ama yani dikkat et abi.
O ben bunu geç attım ya. Yok yok, bir şey olmaz ya. Şeye...
Eklenirsin falan.
Ne olacak abi?
Konumunu bulmak isteği atarlar.
Ha, o anlamda. Yok, ben videodan önce Can abiyi aradım.
O kim?
Can Değer biliyordur herkes. Sen de biliyorsundur muhtemelen abla.
Ben bilmiyorum valla.
Neyse, chat'tekiler biliyordur.
Ben biliyorum.
Can abiyle konuştuk biz. Dedi ki bir şey yapamazlar bunlar dedi. Onun demesi yetti yani. Zaten şey
Can abi
Eyvallah.
dedim hani, dedim ki yani herhangi bir şekilde çalabilirler mi?
dediyse rahatladık.
Phishing harici dedim. Yok dedi, çalamazlar. Mümkün değil öyle bir şey dedi. Phishing de yemiyorum ben. Şey mi yazacak? Merhaba, sponsor olmak istiyoruz. Şu linke tıklayıp indirir misin mi yazacak ben?
<laughs>
<laughs>
Bir dost.
Ah be abi.
Demek lisede Ayyıldız Tim'de hacker olan arkadaşım bana yalan söyledi. Demek bana yalan söylüyormuş.
Ya yalan değil aslında. Bu elemanlar sadece şey yapıyorlar. Çok basit. Mesela atıyorum gidip botnet'le bir yeri kapatıyorlar. Hackledik diye seviniyorlar. Bu hack değil abi. Hack dediğin şey mesela Kuzey Kore en son şeyi Hindistan'da mı bir yerde bir banka soydurmuştu amına koyayım.
Krallar ya.
Bir ülkenin ulusal bankasını soydurdular. Ya Kuzey Kore'nin ya da Hindistan'ın.
Ben anlamam abi böyle hackmek işlerinden.
Hack dediğim böyle yapılır aga. Bu elemanlar Twitter kapatıyor yani. Atıyorsun zaten olta şeyin maili.
Ben tek
Tıklarsa çalıyorsun kardeşim yani.
eyvallah. Eyvallah. Ben teknolojiden anlamıyorum abi. Ben müzisyenim. Yok bende o şeyler.
Ayyıldız Tim sus ses ver. O öyle miydi onun şarkısı ya?
Hiç bilmiyorum ya valla. Hakim değilim o lora ben.
Chat'te kesin bilen vardır onu bak. Şimdi yazacak. İzle. Ayyıldız Tim sus ses. Merak ettim şarkıyı. Ayyıldız Tim şarkısı. Bakıyorum. Fatih'in Atatürk'ün Türk'ün siber ordusu. Ne oluyor baba, ne oluyor?
Onu ne ara Fatih Sultan Mehmet'e geldi abi.
Abi bu. Attım chat'e.
<laughs> Ya bu ne oğlum? Rap mi bu bir de? Ay hiç dinlemem.
İşte bu. Aa! Şarkıda FETÖ'ye aparkat diyor. Wow.
Friendly Fire'ım.
FETÖ'ye aparkat ama cevheri paylaşıyorum.
Neyse abi ben laf atmayayım şimdi ben
Geldim. Ne kaçırdım?
Ablam sana bir şarkı attım.
bir şey yok.
Yeni çıkmış hit trend, bunu dinlemen lazım.
Ben yayıncı değilim abi. Ben laf atmıyorum. Beni bulup döverler şimdi uğraşmayacağım ben.
<laughs>
Okay. İnternet icat edildi bak sistem bozuldu fakat vatan adına savaşan bu siber ordusu klavyenin mücahitleri dava süvarileri
Ya benim mücahitlerimi.
FETÖ'ye aparkat bak patlasın tüm amilerin G-Mic the flow. Yıkılır senin firewall, görünmeyen bir cihat bu. Rap yolunda cyber war. İnişi ve çıkışı sanki araba yere getirdim scriptleri yazayım sana key generator PKK
Aa, ben de bir yerden tanıdık geliyor diyorum sesi. G-Flop Musab bu. Değil mi?
Değil mi?
patch Terror track tüm ayyıldız her
Bana da öyle geldi.
Bir dakika yazıyordur ya.
seferde devlete destek.
Aa yazmamışlar.
Altta yazıyor.
Yazmış ya. Yazmış abi.
Seslendiren G-Flow.
Anonim.
Kim bu, ben tanımıyorum.
Hı hı.
Ünlü biri mi?
Hasbi Rabbi Cellallah diye bir şarkı var, biliyor musun?
Aa biliyorum biliyorum.
Müslim rap şarkı.
Bu şeyi aynı biliyorum biliyorum. O adam.
Ha, o adam.
Düşmanların korkulu rüyası sanki M Street. Bir elde mouse click, öbür elde tespih.
Hello admin ayyıldız Team System hacked.
Bu bayrak altındayız biz. Mezhep ayrımı etmeden bizdeki besmele sensitif. Weble gel askeri nizam online.
Konumumuzu öğrendim.
Komutansa jettan din ve bayrak uğruna yanımızda Mevlam. Ayyıldız Tim.
Türk'ün online ordusu.
Ayyıldız Tim.
Tüm küfrün korkusu.
Ay
<laughs> Türk'ün online ordusu.
Yıldız Tim.
Yürütür Oğuz'un soyunu.
Ayyıldız Tim.
Bozsun oyununu.
Ya videodan sonra çok kötü gelmiyor mu böyle dinlemek? Türk'ün online ordusu falan.
Oğlum ben öncesinde de zaten cringe buluyordum.
<laughs>
Yani
Ama ben mesela bu kadar olduklarını bilmiyordum araştırdım. Diyordum ki herhalde var lan içlerinde böyle iyiler falan var. Bunlar böyle uğraşıyorlar bir işlerle falan diyordum.
yani her şeyin içinde iyiler illaki vardır ama yani birileri bu kadar fazla işte vatan, millet ya da Allah, kitap, Müslümanlık diyorsa ben orada her zaman bir şüpheli bir şey çıkacağını düşünüyorum yani.
Ya düşünsene kanka.
Çünkü
Çünkü hakkıyla yapan adam sessiz yapıyor abi.
Ya abi bak kafanda tahayyül et yani işini iyi yapan bir hackersın diyelim ya da gerçekten bu işlerden çok iyi anlayan birisin ve bütün iyi niyetinle böyle bir topluluğun içine girmeyi deniyorsun ve giriyorsun.
ya ah be abi.
Akabinde aslında bu heriflerin senin bildiğin bilginin %1'ini bile bilmediklerini ve dolandırıcı olduklarını <laughs> fark ediyorsun.
Abi zaten piyasadan insanlar falan yorum atmışlar.
Ah be abi.
Hepsi senin dediğini yazmış.
E zaten.
Girdiğin gibi çıkıyorsun yazmışlar hepsi.
Çok çok yaralayıcıdır ya.
Hiç mi doğruları yokmuş yani diye soran var sana. Merak ediyorum. Hiç her şey mi yanlışmış diyorum.
Yani doğrudan kastınız ne abi?
Bilmiyorum.
Ya yanlışlık doğruluk bir şey yok ki. Adam bildiğin ürün pazarlıyor abi. Bu pazarlama yapıyor yani bu. Bu hacking değil yani.
Evet.
Bildiğin keriz avlıyorlar. İyisi, yani iyidir yani bu çünkü pazarlaması çok iyi.
Evet.
Ben böyle bir şey görmedim.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Helal olsun.
Hackerlık zaten illegal bir şey. Tamam mı?
Aynen.
<laughs> Bunun üzerinden neyi savunacaksın?
Yani savunamaz. Evet.
Hesap kapatıyorlar.
Ya adam kendine bir üst kimlik yaratmış ya. Adam şey diyor. Milli siber bir şeyler dedi amına koyayım. Ben bile artık düşün kelimeler ifade etmeme yetmiyor.
İyi kerizlenmişiz o zaman chat. Benim chatte de
Bakalım oğlum ben
Milli Siber Ordinarius.
çok şey var. İnanıyordum, dinliyordum, biliyordum falan diyen var da. İyi kerizlenmişiz.
<laughs> online FETÖ yazıyorsa.
Ah be abi, hazırsanız oynayalım mı?
Hacker tamamen illegal değil yalnız. Yani evet.
Tek 7, tek 1, B.
Yakalanmadığın sürece legal mi abi?
Aynen öyle. Bize imza kumpas atanlara
<laughs>
<laughs>
cevap.